BROM naber ya? <laughs> Bayağıdır görüşemiyoruz edemiyoruz. Bir sürede video atamıyorum çünkü düzen değiştirme işleriyle uğraşıyordum. Okul bitti, memlekete döndüm, aile evine döndüm. Arka taraf değişik gördüğünüz gibi. Aile evindeki odama geldim geri. Bir de eskiden Oblivion oynayamıyordum ama artık oynayabiliyorum. İçinden geçebiliyorum çünkü yeni bir bilgisayar aldım. Allah razı olsun. Oblivion'da build'ler gelecek. Başka türlü RPG oyunları gelir. Fallout 4 oynarız. İşte New Vegas oynarız. Bir şeyler yapacağız. Kafamda güzel planlar var. İnşallah hayata geçireceğim. Siz de keyif alırsınız. Şimdi bugün ne yapacağız? Hiçbir plan yazmadım. Tamamen kafama göre. Gireceğim. Bir ilk bakış yapacağım. Oyunu bir oynayacağım. Şöyle bir 10 dakika açtım. Oyun çalışıyor mu çalışmıyor mu? Sıcaklık değerleri nasıl diye. Sadece o kadar. Onun dışında hiç oyuna girip bakmadım. Hiç oynamadım yani. Şimdi bir gireceğiz. Bir ilk bakış yapacağız. Bakalım biraz dümenden bir dileneceğiz. Bir dilencilik yapacağız. <laughs> Ondan sonra <laughs> İnşallah güzel bir video olur. Keyifle izlersiniz. Şöyle yeni oyundan başlayalım abi. Arkadaşlar Argonyalı bir tip oluşturdum kendime. Şöyle. Adımı da YKS'ye geç kalan adam koydum. Bu kısımda oynadım ben zaten de. O akrobasi 6 oldu. 2-3 tane zıpladık. 7 oldu. Kas abi. Zıplamak stamina yiyor. Güzel. Yavaş yavaş oynuyoruz arkadaşlar. Çayınızı kahvenizi alın gelin. Gel abi, bütün yollar senin. Gizliden takip edelim abi. Hop. Tamam, pardon. Tamam oğlum, devam edin. Niye geri dönüyoruz? Hemen soralım abi. Mesela bu 2 vuruyor, bu da 2 mi vuruyor? Ama bu 18 ağırlığında mı? Bu da skill ağacı galiba. Sağ, atletizm iyi diyor mesela. Büyü yapma C. Bence böyle oynamak daha zevkli ya. Skyrim'in de öyle. TPS oynamak daha zevkli. Ben daha çok seviyorum.
They won't eat us.
Ha bu yetenek bu. Tamam. Şu an mesela güzel. Lan gelebilir miyim? Gelemedim. İyiyiz abi. Harikayız. Gel abi sandık. Yanlışlıkla imparator bir tane geçirdim. İyi misin?
That's
Pardon. Benim mi bekliyorsunuz? Oo, sandık varmış hocam. Oğlum, tam tank şeymiş ha. Bence hırsız seçelim. Hırsız en mantıklısı gibi. Aha. <gasps>
Goblins down there. But from what I've seen of you,
Sınıf. Ha, okçu bizi okçu zannetti mesela, değil mi? Şövalye, haçlı, izci, rogue. Kimya, ticaret, illüzyon. Elden ele ne oğlum ya? Neyse rogue alalım. Ha, savaş. Ha, gizli var bir de orada. Ana ne güzel lan. Atletizm, blok, bıçak, hafif zırh, simya, ticaret, illüzyon. Tamam devam.
no sort.
Aa, kılıcımı aldı. Şimdi mevzu şeymiş. İmparator bizim madalyon vardı. Onu diğer varise götürmemiz lazım. Çünkü o madalyonun gücü sadece varisin kanıyla gerçekleşiyormuş da bilmem ne bilmem ne. Kanalizasyon bok çukuruna gir abi. Büyü sistemini güzel yapmışlar ya. 2 saatte bir yolu bulamadım maymun gibi. YKS'ye geç kalan adam. Oh be. Kahveye ayak bastık. Bil verin. Göt verin. Düşman mıyız? Düşmanız. TPS oynamak istiyorum da TPS çok oynanacak gibi de değil. TPS kime vurduğumu anlayamıyorum çünkü. Kombat çok karışık. Nereye gideceğim şimdi? Oo yes, tuzak diyorsun yani. Oğlum ne kadar büyük lan mekan. Orada resmen içinden geçiyor Johnny.
Bu ne abi? Ha, Welkin taşı bu şeyde de vardı. Skyrim'de de vardı. Tamam, bu kadar herhalde ya. Ben buradan çıkıyorum artık. Kesin böyle çok önemli yani böyle güzel bir şey unuttum ama sonra anama söylüyorsunuz değil mi şu an? Yani kilidi çözemiyorum lan. Ana özürlü gibi açamıyorum lan. Heh tamam. 15. 20. de açtım. 15 gold aldık ya. Elsweyr neresi? Biraz da orayı kurcalayalım abi. Aga geldim, birkaç gün çekemedim video kardeşim. Şekersiz Fantamı aldım geldim. Burada da biraz çikolata ve karton bisküvilerden var. Şimdi en son böyle bir kasabaya gelmiştik. <laughs> Kasabaya geldik kurcalamaya. Aç abi. Milletin evini soymaya başlayalım. Skyrim'deki gibi. Oo, ne oluyor abi? Ha, çal. Tamam. Değerli bir şey var mı ya bu? Hani bizim de ağzımız kokuyor da yani. Yani. Oo. Onun tamam. Yo, görebiliyorum. Bunlar bir hafta önce bütün köy görünmez olmuş. Bir çare arıyorlar. Tamam, diyor ki bir tane büyücüyü bulman lazım diyor. Ve büyücüyü bulursan o bizim derdimize derman olur. Sana borçlu kalırız diyor. İkna etmek ne? İkna et, övün, şaka yap ve zorla yapmalısınız. Bu eylemlerin her bir karakterin tutumunu yükseltir. Çok uzun sürmesin çünkü karakterin tutumu sürekli düşer. Neye ben vereceğim ki rüşvet? Rüşvet gibi başlangıç. Para verdim. Sevindi. Başlangıç dediğine bir daha verdim. Bir daha verdim. Abi bütün paramı verdim ya. Dur tamam git. Mesela ben sana saldırabiliyor mu durduk yere? Ha, görev şeyi de buradaymış galiba değil mi? Evet. Fantamdan içeyim. Merhaba. Şeyi merak ediyorum. Ben sana mesela otomatik kayıt aldım. Dümdüz saldırmaya başladım. Ne oluyor? Tamam, kaçmaya başladım. Bir şey olmadı. Şimdi o tılsımı teslim etmeyeceğim de şunu yapacağım önce. Oo, 2800 metre. Tamam, neyse gidelim. Allah. Bu ne abi? Kurt mu? Aynen. Oyunun optimizasyonu ne kadar kötü yapmışsınız ya. FPS bir anda bir anda çöküyor ya. Ne yaptınız? Üstüne mi sıçtınız amına koyayım? Bir tane karton yiyeyim. Yok mu abi ganimet manimet bir şey? Oğlum düşükte oyun daha katlanabilir oluyor lan. Gözümü daha az yordu şu an. Buğday tanesi. Geç. Oha öleceğim lan. Ne var acaba burada ya? Güzel. Sandık çok kolay. Baba tek attı. Al abi. Tamam, iyileşme iksiri falan. Ha, mesela iksiri kısa yola alamıyor mu? Bir dakika. Şimdi bu görevlerse o zaman şu F2 falan, aynen F2 envanter. Ha, mesela zayıf iyileşme iksiri. Bunu 2'ye aldım. Bunu 1'e aldım. Değil mi? Mesela 2'ye basınca evet iksiri içtim. Tamam. <laughs> Yavaş yavaş öğreniyoruz aga. Demir zırh, Foviti yoğunluk pantolonu. Ha, yorgunluk pantolonu. Kendinde yorgun. Tamam güzel. Al abi. Bunu da al, satarız. Derken aşırı yüklendik. Bayağı derine iniyor ama. Nereye gidiyoruz acaba? Aha level atladım. Vallahi level atladım. Atladım değil mi? Bıçak silahlarınız daha dayanıklı. Mesela bu kullandığım bıçak mı? Abi konudan çok uzağım ya. Detayları göster. Tek elli kısa kılıç bıçak. Tek elli hançer. Harika. <laughs> Tamam. Kendiliğinden mi geliyor bunlar? Böyle bir perk gibi bir şey yok mu? Ha, seviye 1 tamam. Ha, uyumamız lazımmış. Tamam. Ha, pantolon zırh, çizme kask var. Eldiven yok. Peki mesela bu diğer elime bunu alamıyor mu? Yani çift kılıç yapamıyor mu? Abi bana bir yorumlarda yardım edin ya. Kafa çok bulandı benim. Biz ana görevden devam edelim ya. Bir dakika.
Oğlum hızlı seyahat varmış ya. Enayi gibi yürüyordum ben de. Tılsımı teslim edelim. Tılsım mıdır ne? Tamam güzel abi. Merhaba. Bana yol tarif eder misin? Nerede uyuyabilirim? Tüccarhanı pazarda. Pazar bölgesi. Aynen. Pazar bölgesi. Şimdi bir dükkana girdik. Onarım, takas. Tren ne lan? Tren? Ha, eğitim veriyor. Tamam bir dakika. Onarım. Bir dakika. Peki takas? Yine bıçak diye geçiyor. Ben satıyorum satıyorum. Bunun parası eksilmiyor. Neyse vardır bir mekaniği. Demir zırhı da satalım. Şimdi sen bana oradan bir tane deri kask ver. Tamam mı? 20 golda. İkna etmek ne mesela? Neye ikna edeceğim? Övünmek şaka. Bunu anlamadım beyler. Bunu anlamadım. Yani hiçbir şey anlamadım. Tabi level 1 olduğumuz için. Bu ne Varnado? Ha bu da ağır zırh. Ben bir ham bulmak istiyorum. Uyumak istiyorum da. Ya bana bir nerede uyuyabilirim ya? Tüccarhanı pazarda. Tüccarhanı pazarda. Nereden gidebilirim? Kafayı yiyeceğim oğlum. Uyuyacak yer bulamıyorum ya. Hanı bulamıyorum. Merchant dediği tüccar hanı. Han mıyız? Hanız galiba. Hanız hanız. Merdivenlerden yukarı solundaki ilk kapı. Tamam. Merdivenlerden yukarı solundaki ilk kapı. Amına koyayım zaten bir tane kapı var. Tamam. Oh be. Bir uyuyalım bir saat. Heh. Oley be. 3 özellik seçin. Oo. Güç, istihbarat, irade gücü, çeviklik, hız, dayanıklılık, kişilik. Şimdi mesela çeviklik, 5 çeviklik atalım. 5 hız atalım. 2 de güç atalım. Onayladım. Bitti mi? Tamam. Arkadaşlar bunu bitirelim. Ben daha sonradan biraz daha oyun çözünce daha farklı şeyler, daha ama farklı amaçlara yöneliriz. Şimdilik bu kadar. Bir dilendim şöyle bir. 2 levele kadar getirdim oyunu. <laughs> Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.